Bile konuşuyorlar üstüne altına.
Şeyde gökte durar da.
Gel buraya.
Yürütmeden durur. Dört tepedeki
Bodrum'a bağlı Armutçuk köyünde yaşayan Erol Kemer, Yukarı Mazı köyünden Canan Kemer'le nikahlandı. Nikah işlemlerinin ardından Erol Kemer'in yakınları çeyiz almak için akrabaları Akif Kemer'in kullandığı sıfır dokuz L H altı yüz altmış beş plakalı kamyonetle Yukarı Mazı köyüne gitmek üzere yola çıktı. Yukarı Mazı köyü yakınlarına geldiklerinde Kemer dikkatsizlik sonucu direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan kamyonet yaklaşık otuz metrelik uçuruma yuvarlandı.
altı yedi kişi var diyorlar ama kaç kişi tanesi ölü, kaç tanesi daha ölü demişim.
İki kişi üç kişi arttıysa beş Bir de şu.
Yaralı. Üç tanesinin, dört tanesi ağırmış, hastaneye kaldırmış Allah'ın bana sana. Haber alamıyoruz oradan başka.
Bodrum'a mı gitmişler mi?
Bodrum'da. Bilmiyoruz ki nereye gittiler.
altı kişi var Bodrum'da. Şu anda altı kişi varmış.
Altı
Bodrum'a mı gitmişler?
Bodrum'a gittiyse sormalı bu ya.
He.
Kazada kamyonette bulunan Ahmet Demir, eşi Ayşen Demir, Mensure Demir, Gökhan Kemer, Sude Naz Demir ve sürücü Arif Kemer yaralandı. Yaralılar yoldan geçen diğer araç sürücülerinin haber vermesi üzerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri tarafından kamyonetten çıkarıldı. Olay yerindeki ilk müdahalenin ardından çevredekilerin de yardımıyla yola kadar taşınan yaralılardan Mensure ve Ayşen Demir, Milas yetmiş beşinci Yıl Devlet Hastanesi'ne, diğerleri ise Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Yaralılardan Ahmet ve Arif Kemer'in durumlarının ciddiyetini koruduğu bildirildi. Kazayı haber alan Kemer ve Demir ailelerinin yakınları hastaneye akın etti. Jandarmanın kazayla ilgili soruşturmayı sürdürdüğü bildirildi.
Kaza şey ya, anında böyle bir şey panikleşme, şoför şeyden atlama, uçuruma.
Nasıl yani?
Panikleşmiş.
Kaç metre uçurumdan kaç kişi varmış?
E, tabii.
Kaç kişi varmış arabada?
Arabada üç dört kişi. Üç kişiler. Yani şeyde bir de arkada vardım bir insan. Dört kişiler.
Çocuklar da.
Soylar kucaklarındadır.
Siz olay yerinde miydiniz?
Tabii. Tabii tabii. Oradan geldim ben.
Nasıl olduğunu tam olarak bir daha anlatın.
Hani panikleşmiş olsun ya abi.
Ya şoför, ya yeni akşamdan uykusuzuz biz. Ee, ceviz almaya gidiyorduk. Düğün vardı da ceviz almaya gidiyorduk. Ondan uykusuz kaldığımızdan panikleşmiş olabilir. Yani.
Kim çıkardı, nasıl oldu?
E, sağlık ekipleri çıkardı ya. Başka çıkaracak imkanımız yok ki. Sağlık ekipleri çıkardı.
İsim soyisim neydi sizin?
Benim mi? Halil Can.
Halil?
Can, Can.
Can.
Erkan hocam, filme gidiyorum ben.